Yönetecek karşılaşmayı. Her iki takımımıza da başarılar diliyorum. Ve karşılaşma El Posico derbilerin derbisi başladı. Dabi'den terse uzun bir top. Kaleci Süleyman Erkoç Ünver'den kontrolünde. Ömer Resul'ü aradı. Uzaklaştırmaya çalıştı. Baskı geldi orada Muhammed Emin Arslan'dan. Şimdi Emre Turatçı. Emre Hasan Çekiç arka tarafa koşu yaptı. Emre Aybar vuramadı. Kaleci Yalçın'da kaldı. Fırat bıraktı. Dabi orta geldi. Mehmet Aslan. Offside yok. Vurdu ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Düzeltiyorum. Korner. Korner atışını hemen kullandılar. Şimdi Emre Turatçı. Emre arka taraf orta. Kaleci Yalçın. Top. Yalçın bıraktı. Kemal Eren Güngör. Kemal Eren. Kemal Eren yerden Emre Turatçı girdi. Pas Emre Aybar. Offside yok. Emre vurdu. Abdülmuttalip. Vücuduyla süper oldu. Orta geldi. Gabi açtı. Herkes açtı. Hasan Çekiç. Hasan orta. Sekti. Resul Üstten. Emre Aybar dokundu topa. Şimdi Resul mükemmel sıyrıldı orada. Bir bilek hareketi. Topu kontrol etti. Resul 3 kişi arasından mükemmel çıktı. Emre Turatçı top kaybı. Kemal Eren Güngör bıraktı Fırat Demir'e. Fırat rakibini aldı karşısına. 4 numaralı Muhammed Akyar var, ondan sıyrıldı. Fırat. Fırat Demir bir çalım daha. Fırat bıraktı topu şimdi. Apo'ya. Apo terse, offside yok. Hasan Azim koşuyor ama onun için çok hızlı. Emre Aybar bıraktı topu. Emre Turatçı. Emre vurdu, savunmadan döndü. Şimdi Gökhan. Gökhan. Resul'e. Resul vurdu, kaleci Yalçın. Burası Nou Camp değil. Burası Karsandığı Park. Gökhan eline değdi dedi Gökhan'ın. Evet, hakem önce düdüğümü çaldım dedi. Golü iptal ediyor. Gelmi birebir de Emre Aybar karşıladı onu. Emre Aybar'ın yaptığı harekete faul dedi hakem. İyi orta gol getirir. Dabi orta geldi. Gol de böyle gelmişti. Bir vuruş. Kalmadığında devam etti. Bu arada Ömer Ok. Uzaklaştırabilecek mi? Uzaklaştıramadı. Muhammed vurdu. Kaleci Erkoç. Offside. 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 Dabi karşıladı. Şimdi Oktay Aktaş. Oktay yerden bıraktı Emre Turatçı. Emre arka tarafa. Offside yok. Yalçın son anda Apo. Bir başarıyla taçlanıp yıllardır Sofulu'ya gitmiyor şampiyonluk. Son 4-5 yıldır sene şampiyonluk istiyor Kıcak.
Endi'den arka tarafa geçmedi. Şimdi Gökhan bıraktı Oktay Aktaş'a. Emre Turatçı iyi sıyrıldı, oradan bir faul geldi Fırat Demir'den. Hakem işaretini verdi. Çime arka tarafa geçer mi? Apo karşıladı. Şimdi Mehmet Turatçı. Emre çevirdi. Geçer mi? Geçmedi. Hakem devam etti. Kemal Eren Güngör uzaklaştırdı. Ahmet Çevik, Oktay Aktaş. Oktay araya. Emre Turatçı döndü. Gökhan. Gökhan. Gökhan vurdu. Bazı offside yok. Gol mü gol? Offside. Offside. Resul'e offside yaptılar. Arka tarafa şimdi Apo, Abdullah ilerledi. Abdullah ön açıldı. Abdullah bir şut ve 2-0. Abdullah! Abdülmuttalip Apo'nun golü mükemmel yere vurdu. Sofulu çaresiz. Sofulu bir türlü istediğini yapamıyor. Şimdi Endi mükemmel geçti orayı. Endi ilerliyor. Endi'nin pası. Şimdi Muhammed Emin Aslan. Muhammed Emin Aslan vurdu, yandan out. Resul arka tarafa kaçtı, offside yok. Şimdi Emre vurdu. Yalçın. Korner. Kemal. Emre Turatçı bıraktı. Gökhan orta geldi. Ama bugün başarılı ismi Abdullah. Apo Abdülmuttalip. Ömer Ok uzaklaştırdı. Oktay Aktaş da kaldı mı? Kaldı. Oktay Aktaş. Kemal Eren arka tarafa geçmedi. Gökhan. Gökhan. Gökhan'ın pası. Endi'de kaldı top. Endi bıraktı topu şimdi Kaan'a. Kaan araya, offside yok. Fırat Demir. Fırat Demir yürüyor. Fırat Demir vurdu. Kaleci Erkoç. Şime. Arka tarafa. Geçti. Emre Turatçı ve gol! Emre Turatçı bir anda Çime'den güdümlü füze Emre'ye aldı at dedi. Mükemmel bir pas. Emre Turatçı da Ha, klasını konuşturdu, klasını. 3-1 oldu. Gol Emre Turatçı. Maça heyecan geldi. Bir gol diyorduk, bir golü buldu şimdi Fırat Demir. Faul. Çok tehlikeli bir nokta. Bakalım Abeş Çelik Kıcak için neler ifade ediyor? Abeş Çelik ve gol! Abeş Çelik! Mükemmel bir gol! Şimeden yine arkaya, yine Emre Turakçı aktı. Emre Turakçı. Emre vurdu. Kaleci Yalçın. Tecrübesiyle kontrol. Abeş Çelik. Abeş arka tarafa. Şimdi Kaan'a. Kaan. Kaan iyi geçti. Kaan. Orta. Kaleci Erkoç. Emre Aybar. Emre Aybar da. Emre Aybar. Emre vurdu. Yandan out. Ayhan bıraktı. Kaan. Kaan'da kaldı. Kaan çok sert bir hareket ve yine serbest vuruş. A5. A5 vurdu savunmadan. İsmail Cingöz'den döndü bu sefer. Orta gelirse tehlikeli olur ama Enes Yüce. Hava toplarının hakimi. Mükemmel müdahale etti kalecisi Yalçın Üst'e. Şimdi Gökhan Yılmaz'dan arka tarafa. Emre Turakçı alamadı. Orta sahada şimdi topla buluşan oyuncu Gökhan Yılmaz. Gökhan bıraktı topu. Emre Turakçı, orada ikili baskı geldi. Enes Yüce her yerde bugün. Yine o. Alexandro Nesta gibi her topa müdahale ediyor Enes Yüce.